Merhabalar Sahil Bey, hoş geldiniz.
Hoş buldum efendim. Sizleri ve stüdyoda bulunan bütün konuklarımızı selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Öncelikle
Önce bu duyarlılığınız için size ayakta alkışlıyorum.
Biz de alkışlıyoruz.
çok teşekkür ederim.
Evet.
Estağfurullah, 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 estağfurullah. Öncelikle başta Ulusal Kanal yönetimi olmakla Sayın Adnan Türkkan, sevgili Genel Yayın Yönetmenimiz Sinan Sungur, Vatan Partisi'nin yöneticilerine çok derin teşekkürümüzü bildiriyoruz. Böyle bir program yapmışsınız.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Özel insanlara sizin vasıtanızla dokunmak bizim için gurur vericidir. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Sizin de bütün ihtiyaçlarınızda yanınızda olmayı istiyoruz. Bu nedenle işitme konusunda işitme engelli arkadaşlarımızın bütün tedavilerinde işitme cihazı konusunda Pakses işitme cihazı olarak elimizden geleni yapmaya hazırız. Bunu da altını çizmek istiyorum.
Firmanın ismini de geçirelim.
Sevgili Sahil Beyciğim, öncelikle duyarlılığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Biz iki tane bu hafta içi ev ziyaretine gittiğimizde kulaklık cihazı ile ilgili bir sorun aldık. Sizin de bağlanıp bize bu müjdeli haberi vermeniz, önümüzdeki haftalarda bu dostlarımızı buraya alsak, burada sizin firmanızın ismini şu an söyleyebilirsiniz arzu ederseniz.
Çok teşekkür ederim. Biz reklam amaçlı böyle bağlanmak istemedik. Ben sizi de yakından takip eden birisi olarak Sayın Vardar, sizin Avcılar'da yapmış olduğunuz hizmetleri, sizin Türkiye genelinde yapmış olduğunuz hizmetleri yakından inceleyip takip eden bir gazeteci olarak, aynı zamanda Pakses İşitme Cihazı'nın da basın danışmanı olarak ben size her türlü yardımı etmeye her zaman hazır olduğumu da ifade etmiştim. Ben bugün sizin sosyal medya hesaplarınızdan da takip ettiğim kadarıyla böyle bir ihtiyaç doğmuştu. Size mesaj atmıştım. Şimdi tesadüfen böyle yayında okudunuz. Ben her zaman elimizden geleni yapmak için hazırız. Bunun tamamen bir reklam amaçlı olmadığını da altını çizmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sizin öyle olmadığınızı zaten biz de biliyoruz Sahil Bey. Bu hassasiyetinizden, duyarlılığınızdan dolayı da size şükranlarımızı sunuyoruz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bana bir mesaj gönderdiler iş hattından. Bizim sevgili şirket sahibi Önder Paksoy, bütün ekip, uzman odyologlar, profesör doktorlarımız da sizin bütün işitme engelli arkadaşlarımızın, özel insanlarımızın yanında olduğunun altını çiziyor kendileri de.
Bravo. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
İnsanlık adına ben de yürekten alkışlıyorum.
Sağ olun.
Çünkü sorunlar dağ gibi büyük ve
Minnettarım.
Çözeceğiz.
bunları çözmek
Çözeceğiz.
Hep beraber üstesinden geleceğiz.
için
Hep beraber üstesinden geleceğiz. Sizin program sayesinde, Vatan Partisi'nin kurmuş olduğu 2023 strateji sayesinde, Ulusal Kanal'ın yayınları sayesinde bütün sorunların üstesinden geleceğimizi düşünüyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
çok teşekkür ediyorum.
Şahane.
Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Minnettarım.
İnşallah yayınınızda ihtiyacı olan tüm insanlara, bütün özel insanlara, bizler gibi diğer izleyicilerimizin de, diğer vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın da duyarlı olmasını, sizin vasıtanızda, sizin dışınızda diğer engelli arkadaşlarımızın, özel insanlarımızın, yardıma ihtiyacı olan insanlarımıza dokunmasını sizin program vasıtasıyla rica ediyorum. Biz de bu serüvene sizin sayenizde katılmış oluyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.
Minnettarız.
Çok güzel.
Hürmetler sunuyoruz. Gerçekten inanılmaz sözlerdi.
Saygılar efendim.
Bizi motive ettiniz. Daha çok motive oluyoruz her hafta. Şükranlarımızı sunuyoruz. Ayağınıza, ağzınıza sağlık diyoruz Sahil Bey.
Minnettarız efendim. Minnettarız. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Sahil Bey.
Sağ olun efendim.
Hayırlı günler. Evet, şimdi sevgili İsa Altun. Biz İsa Altun hocamla